Dev ekranda seyreden, bizi geldiğimiz günden beri yalnız bırakmayan Malatya halkına şükranlarımı, sevgilerimi sunuyorum. İyi ki varlar diyorum ve son ana kadar takımı hiç bırakmadılar. Çok teşekkür ediyorum. Burada bize ev sahipliğinde başta belediye başkanımız olmak üzere bütün Malatya halkına çok teşekkür ediyorum. Biz biliyorsunuz bugün bu galibiyetle rakibin ama diyordu, ünvanını kırdık. İki düştü, artık önümüze bakmalıyız. Bu takım her geçen gün çok daha iyi işler yapıyor. Ve Avrupa Şampiyonası finallerinde ünvanını garantiledik. Çok şükür artık Türk voleybolunun kadın milli takımıyla birlikte erkek milli takımı da Milletler Ligi'nde, Dünya Şampiyonası'nda ve Avrupa Şampiyonası'nda hep var. Ben böyle bir sevgi seli görmedim. Tekrar teşekkür ediyorum. Sözü başkanımıza ve oyunculara veriyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Başkanım, müthiş bir ev sahipliği, misafirperverlik ve olağanüstü bir atmosfer. Neler hissettiniz maçı izlerken?
Ya inan neler söyleyeceğimi bilmiyorum. Zaten bu maçın burada oynanması dahi bizim için büyük bir mutluluktu. Ayrıca başka burası Malatya'nın umutlarının, Malatya'nın küllerinden yeniden ayağa kalkarken bu umutla ortaya çıkması apayrı bir güzellik. Ve gerçekten burada bu tertip eden başta federasyon başkanımıza, hemşerim başkanımıza, evet, ve bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Burada şunu da sesleniyorum tekrar. Ben Basketbol Federasyonu'na da sesleniyorum. Voleybol Federasyonu'na da Malatya'nın deprem bölgesinde hasar gören şehirlerin buna ihtiyacı var. Bu gerçekten hani bizim için bir moral motivasyon oldu. Malatya'nın buna ihtiyacı var ve bunu gördünüz, bu coşkuyu. Şu anda bunun iki katı kadar dışarıda, hatta şehirde bazı merkezlerde led ekranlar kurduk. Parklarda şu anda arkadaşlar orada da seyrediyor. Ben tekrar başkanıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Malatya'ya artık bir güven, bir umut, bir heyecan geldi. Küllerinden ayağa kalkan Malatya'da artık bundan sonra böyle müsabakaların olmasını istiyoruz. Ben gene dediğim gibi Basketbol ve Futbol Federasyonu'na sesleniyorum. Maçların Malatya'da ve diğer deprem bölgelerinde bu maçları yapın. Oynayalım.